Bak buradan Emine, şu girişi görüyor musun? Elini oraya koyma. Şu girişi gör.
Ben bakayım.
Buradan bak biraz yukarı, biraz ortaya. Gördün mü?
Hı hı.
Bir kere de bulduk. Yani kırk beş derece açı.
Günaydın Sunduz. O iki tane süpürge vardı. Onları aslında bana ikisi aynı süpürge. Biri Başakşehir, biri Arnavutköy.
Bastır buraya tek parmak.
Biri çekmecede olması lazım.
Aldım.
Bir tanesi de masanın üzerinde olması lazım.
Evet. Şimdi iyice bas, iyice bas kanamasın şimdi.
Çok basınca bas sadece. Bütün gücünle bas.
Şimdi bak burada Emine. kırk beş derece böyle. Tamam.
Hı hı.
O gitmiştir ya.
on derece falan böyle.
Arnavutköy olması lazım.
Tam giriş yeri hissediyorsun. Şuradan. Tamam.
Evet. Çekmecede mi?
Hı?
Artık tek seferde.
Tamam.
O arkadaki boşluğu zamanla kavrarsın.
Ee, şey. Kayabaşı mı o? Onu beklet, onu beklet. Onu cebeciyi kaldır. Bir tane. Tamam o var. Bir tane daha olması lazım şeyde.
Bastır.
Benim önümde de olabilir. Akşam çıkarken zaten.
Aferin.